Evet arkadaşlar, uzun bir aradan sonra bir lansmanla birlikteyiz sizlerle. Skoda Kamiq lansmanındayız. B segmentinde, B S U V segmentinde tabi Skoda'da boş durur mu? O da çok güzel bir modelle karşımızda, Kamiq. Bunu aslında Cenevre Otomobil Fuarı'nda görmüştük ama şimdi canlısını kullanma fırsatımız oldu. Şöyle hemen bakalım. Tabii en önemlisi şu far grubu. Bu premium pakette bunlar standart geliyor. L E D farlar hem altı hem üstü. Güzel bir e, dokunuş. Bebek Kodiak. Rengi çok güzel. Değişik böyle çilek kırmızısı gibi simli çok güzel bir rengi var. Bu pakette on sekiz geliyor ama standart on yedi jantlarla da alabiliyorsunuz. Böyle biraz <laughs> B M W birin yükseği gibi de geldi bir ilk intiba ama çizgileri hoş, ben seviyorum Skoda'nın son zamanlardaki çizgisini. Dinamik arka stoplar var. Bu da standart geliyor. Bu da önemli. Mesela egzoz yeri yapmışlar ama egzoz yok. Hoş olmuş. Yani fake egzoz yerine böyle hiçbir şey olmaması daha güzel. Elektrikli bagajımız var. Bu da önemli detaylardan biri bu segmentte. dört yüz litre bagajımız var. Bu isterseniz bin üç yüz doksan beş litre olabiliyor. E, B segmenti için dört yüz litre kabul edilebilir bir hacim. Şöyle hemen arkasına geçelim bakalım. Şimdi kapı kalitesi. Şimdi öndeki kalite arkada devam etmiyor. Sert ama dokusu çok güzel. Ee, bir de trim sesi falan hiç yok. Mesela bak, bu hoş bir alüminyum detay. Biraz daha böyle koyumsu geldi bana. Hoşuma gitti. Hemen arkaya oturalım. Bana göre ayarlı. Boyum bir yetmiş altı biliyorsunuz. Güzel bir diz mesafesi var burada. Ki B segmentinde arkada iki tane Type-C U S B çıkışı, havalandırma. Güzel bir şey. Kol dayamamız var. Çok ferah bir sunroof'u var. Şöyle sunroof arkadan öne doğru açılıyor. Gayet ferah. Tabi sabit açılmıyor ama hoş. Koltuk kaliteleri bu tabi bu pakette bu opsiyon alınan deri koltuklar ama normalini de çektik. O da gayet başarılı. İçi bayağı ferah arabanın. Baksana şuradan şöyle bir bakın. Bayağı ferah. Hadi önüne de bakalım. Şöyle klimamızı açalım, yandık.
Merhaba Sinan Bey.
Selam abi.
Çekimde misin abi?
Aynen beş dakikaya geliyorum.
Senin hayranın sabahtan beri o da gelir o da gelir diye.
Eyvallah. Şöyle çekeyim seni de.
<laughs> Merhabalar.
Buradaki en güzel yenilik tabii yeni Bolero sistemi. Bunu sürüşte de bahsedeceğim. Burada çok güzel dokunmatik ekran bayağı iyi çalışıyor. Sürüş asistanlarımız var. Bu tabii adaptifli falan dolu olan bir model. Şurada adaptifini görebilirsin. E, ama sürüşe çıkacağım model sizin alacağınız model olacak. bir litre T S I'ını test ettim. Bu en dolusu. Kablosuz şarjı falan var. Çok dolu. Şimdi mesela bak Simply Clever detaylar. Şöyle bardaklık. Telefon çok güzel sığıyor. Şurada küllüğü falan var isterseniz. Torpidosu yumuşak malzemeyle kaplı. Bak şuralar. Bu da güzel bir detay. Ses yapmaz. Buralar yumuşacık bak. Nasıl giriyor gördün mü? Kaliteli duruyor ve şu an motor çalışıyor arkadaşlar. Evet, bu bir buçuk çünkü e, üç silindir hırıltısı yok. E, yüz elli beygirlik olan. sekiz nokta dört sıfır yüzü bayağı iyi. İç mekanda şu kadranlar çok hoş. Şöyle istediğin gibi ayarlayabiliyorsun. Çok hoşuma gitti bunlar. İstersen böyle oluyor. İstersen minimal yapabiliyorsun. Kararan aynası falan zaten standart. İç mekanı gayet ferah. Motorunu da göstereyim size. Şurada bir güzel göster şeyi var. Bir amortisörlü kaputta olsaydı tamamdı. Bu da bir buçukluk T S I makinamız. yüz elli beygir, iki yüz elli tork, sekiz nokta dört sıfır yüzü var. Burada da iki U S B'si var. Anahtarsız giriş ve çalıştırması mevcut. Bayağı dolu makina. Her şey var ihtiyacınız olan. Buradan da bu zaten ilk sürüşümüz. Bir bakalım yolda nasıl hissettiriyor. Sürüşü, görüşü, gidişi. bir litre T S I'yi alacağım. Bir ona bakayım. Hırıl hırıl üç silindir sesini de dinleriz. Yolda görüşürüz. Evet arkadaşlar, Kamiq'in sürüşüne geçtik. İlk intiba, eski bir Skoda çalışanı olarak ben her zaman Superb olsun, diğer modeller olsun kumaş kalitelerini diğer Volkswagen grubu araçlardan düşük bulmuşumdur. Ama bunda gerçekten kumaş kaliteleri çok güzel. İlk intibam bu. Benim için önemliydi. İlk hatta biner binmez buna baktım ve hatta söyledim de arkadaşlara. Böyle böyle hani Skoda'nın kumaş kalitelerini beğenmezdim. Abi şimdi buna bak dediler. Hakikaten e, kumaşlar çok güzel duruyor. Volkswagen kalitesinde. Görüş çok iyi. Zaten oturuş pozisyonu da biraz yüksek. Hani e, S U V'da olduğunu sana hissettiriyor gerçekten. Bu sonuçta B S U V, yani iki bin sekizin rakibi, EcoSport'un rakibi, e, T-Roc'un rakibi.
Ama Skoda her zaman Skodalığını gösteriyor her alanda. İşte Simply Clever detaylar. E, telefon tutacağımı hemen telefonumu koydum. Çok rahat. Şöyle söyleyeyim. Skoda ile diğer Volkswagen gruplarını yan yana koyduğun zaman, diğer modeller, diğer markalarla da koyduğun zaman aynı paraya eline daha çok araba geçiyor. E, yani donanımıyla, aldıklarınla daha çok araba sahip oluyorsun. Onun için hep diyorum Türk, Türk adam için Skoda mantıklı bir e, seçenek. Türk adam için değil, hani genel olarak da mantıklı bir seçenek. Çünkü kalitesi artık kesinlikle geri kalmıyor. Ne Seat'tan ne Volkswagen'den. Artık bir dokusu var, ambiyans aydınlatması var. Bunlar önemli. Mesela abimle muhabbet ediyoruz. Araba almak istiyor bu aralar. Tabii hiçbir yerde araba yok. Hiçbir üreticide, hiçbir markada. Çünkü herkes belli işte bekliyor gümrükte. Bir sürü onların da kendi aralarında şeyleri var tabii. iki bin sekize baktı. Ya diyor ambiyans aydınlatma diyor çok istediğim gibi değil falan filan. Şimdi hemen sordu bana Kamiq'te Premium'da var mı ambiyans aydınlatma? Evet var dedim. Kamiq'le beraber yeni Bolero sistem geldi. Dokunmatiği çok güzel. Artık daha renkli. Sesi gayet güzel. dört yüz beş watt on hoparlörlü bir sistem var. Gayet yeterli bir müzik sistemi var. Güvenlik donanımları olarak da e, bayağı dolu. altı hava yastığı standart, bunu dokuza kadar yükseltebiliyorsunuz. Bu da güzel bir şey. Ben içini çok derli toplu buldum. Şu ekranı da gömmüşler. Çıkık durmuyor. Bu da hoşuma gitti. Keşke şu alanları da daha iyi kullansalar. Daha da geniş bir ekran yapabilirler. Belki ileride makyajda onda bunda yapılır. Mesela klima, şurada menüye basıyorsun hemen hop klima ekranı geliyor. Buradan ayarlayabiliyorsun. Ayrı ayrı tutmuşlar, kafa karışmıyor. Peugeot iki bin sekizde mesela bazen karışıklık yaşayabiliyorsun. Burada elma elma ayırmışlar. Hani klimaysa her şeyi burada yapabiliyorsun. Hemen buradan menüye dönmek istediğinde de menüye dönüyor. Burada orta kol dayamada altında yumuşak zemin var. Yine burada kart tutucularımız falan, onlar zaten Skoda'yı Skoda yapan ince detaylar. Gözlüklüğümüz yok. O da tabii burada bir panoramik sunroofumuz olduğu için o yer kaplıyor muhtemelen. Ee, bir detay da perdesi biraz yavaş ya. Perde bir de arkadan öne doğru açılıyor. Perdesi biraz yavaş bak. Yani çok bir tabii bir şey değil ama önemli bir, çok önemli bir şey değil ama perde biraz bana yavaş geldi. Hızlı olunca da bazen takılıyor makılıyor, tabii sarabiliyor. Bu aslında daha iyi de olabilir böyle. Motora geleyim. üç motor seçeneği olacak. bir litre ve bir buçuk T S I ve bir altı dizel olacak. Hepsi D S G geliyor. Manuel yok. E, bu kullandığım bir litre T S I, yüz on beş beygir, iki yüz tork, sıfır yüzü dokuz dokuz. Yani çok yeterli. D S G ile beraber alıyor, götürüyor, yürüyor. Yani yüz elli beygirlik benzinin sekiz nokta dört bayağı hot hatch gibi yani sıfır yüz. D S G ve araba da tabii modüler M Q B e, platformu da modüler bir platform. Artık ağırlıklar da biraz aşağı çekiliyor.
Bu tabii şu an kaç kilo, donanımlara göre kilosu değişiyor ama bin yüz otuz beş kilodan bin üç yüzlere kadar oynayabiliyor donanıma kadar, donanımlara göre. Teste başladığımda sıfırladım. dört kilometre oldu. dokuz dakika olmuş. altı nokta bir şu anda. E bu zaten hani böyle sakin şehir içinde, e, altı altı buçuk yakar. Sürüş asistanları tabii şerit takibi alabiliyorsunuz. Adaptif hız sabitleme alabiliyorsunuz. Bizde normal hız sabitleme var. Adaptifimiz yok. Mesela B segmentinde çok karşılaşmadığımız, isterseniz arka bagaj kapağı elektrikli olabiliyor. Bu da B segmenti bir B S U V'da güzel bir donanım. Park asistanı gene alınabiliyor. Yaya algılaması var. Acil fren destek sistemi var. Yani güvenlikte zaten N C A P'te de beş yıldız almış. Güvenlik konusunda bir, e, problemi yok. Yorgunluk asistanı var. Şuradan ayarlardan falan yorgunluk algılama. Süspansiyonda bir tokluk var. Böyle ince değil yani. Paldır küldür yapmıyor. E, tabii daha detaylı aldığımız zaman bakarız. Ama ilk intiba ben sevdim. Böyle dokular var, detaylar, koltuklar güzel. Ferah. Hele cam tavanla fanus gibi. Biraz buralar bozuk yollar. Böyle süspansiyonlarına bakıyorum. Güzel, sönümlemesi güzel. Bam güm etmiyor. İlk intiba olarak ben arabayı beğendim. Motor sesi nasıl bakalım? üç silindirin hırıltısı.
U dönüşü yapmak için döner kavşağı kullan.
Buralar çok kaygan yollar. Burada hafif böyle kafadan kayabiliyor. E S B hemen zart diye yerine sokuyor sizi.
bir virgül iki kilometre sonra, döner kavşakta Anafartalar Sokak.
Güvenlik ön planda. Evet, ilk intibamız böyleydi arkadaşlar. Ben Kamiq'i sevdim. Bakalım bir detaylı da test ederiz zaten. Bu ilk sürüşümüz. Dediğim gibi böyle o kumaş kalitesine falan dikkat etmiştim.
Baltacı Caddesi.
Onu halletmişler.
Sonra tam sola dön.
Ee, otomobil gayet iyi duruyor. Fiyatlara tabii gelelim. Fiyat önemli. Şöyle söylemişlerdi. Bu lansman zamanı bir sıfır yüz doksan yedi bin altı yüz, bir buçuk iki yüz otuz bin, bir altı dizelde iki yüz kırk üç bin altı yüz premium paket, tek paket geliyor. Şu anda fiyatlar uygun diğer rakiplere göre. Tabii opsiyonunu arttırabilirsiniz. Yani bu kullandığım yüz doksan yedi bin lira. iki yüz binin altında B S U V sunabilmek şu an bu piyasada uygun. Tabii ki yani iki yüz bini şu anda e, az olduğunu söyleyemeyiz ama bu rekabet şartı altında iki yüz binin altına bu otomobil bence iyi fiyat, öyle söyleyeyim. E, tekrar ediyorum, iki yüz bine iyi fiyat demiyorum ama genel koşulları değerlendirirsek yüz doksan yedi bin lira bu araba için iyi bir fiyat.
Baltacı Caddesi sonra, Yasar Kemal Caddesi.
Linç etmeyin lütfen. İlk sürüşümüzden böyleydi. Dediğim gibi detaylı aldığımızda zaten uzun kullanım ve daha detaylı sürüşümüzü de aktarırız. Şimdilik e, Kamiq ilk sürüşümüzden böyle.
Sizleri seviyorum, öpüyorum. Kendinize iyi bakın. Bay bay.